Evet arkadaşlar, geri döndük. Yine aynısı. Devam ediyoruz arkadaşlar öbür bölümden. Şimdi 5'te bitiyordu. 5 yapıp bitireceğiz arkadaşlar ve bölümün sonuna geleceğiz. 2 2 2. Hem de 3 yapıyorlar. Hayır. Vermeyeceğim. Önümden çekilin be. Aa, geber lan. Geber. Elimden kaçamazsın. Aa, ya ne yapıyorsun sen? İyi misin? 4-2 be. Koruyan yok. Ben koruyacağım. Uğraşacak lan. Bu alasın. Bu. 4-2 4-2 lan. 4-3 alın. Alın şunu yapın. Vermeyeceğim ben. Yürüyün. Yürüyün. Aynen. Siz bunları biraz zor alırsınız. Biraz zor değil mi? Oho. Geberttik de olmuş. Ama biz geberttik. Ateş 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 ateş. Geber hadi. Bunlar... Ya ne yapıyorsun sen? İyi misin? Yardıma gelin lan. Yardıma gelin. Hadi hadi. Tamam. Bir daha da sana asla vermeyeceğim. Asla verdirtmeyiz. Lan. İndir. İndir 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 indir. Bas şuna. Bu sefer de. Hı. Hiçbir şey beceremez ki. İkili böyle. Hayır. İn, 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 in. Asla. Aa, aa. Sonuna kadar yetti adamım. Hayır, hayır, hayır. Asla, asla vermem. Asla, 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 asla. Asla, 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 asla. At. Al, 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 al.
Hayır. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Asla asla vermeyeceğim. Düşürme bak yine. Yine düşürsen öldük. Öldük olduk. Bayrak nerede? Götürme bayrak. Benim bayrak nerede? Aldık bayrağı burada. Hayır hayır, geber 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 geber. Gebereceğim gebereceğim gebereceğim. Asla vermeyeceğim. 4-4. Helal lan size. Lan diyor, ben adam diye bir şey yok. Daralayın, daralıyorum ben. Koruma ateşi. Hayır hayır. Vermeyeceğim. Geber geber geber. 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 Aldım bayrağı. Türk bayrağımızı. Hayır, yeneceğiz. Yeneceğiz. Başarabilirim. Başarabilirim bunu. Bunu başarabilirim. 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 Atla. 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 Yendik. Yendik be. 4-2'den 5-4. 4-2'den 5-4. Evet arkadaşlar. 63 kez 9 öldüm. 95 killimiz var. 5 oyundan 30 de ölmüşümüz var. En az ben öldüm. Onlar 107 kere öldü. Bakın arkadaşlar. Öyle bir şansımız yok. Evet arkadaşlar. Bu bölümün sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.